Bugüne kadar da çok muvaffak oldu. Olduğu da aldığı puanlarla ortada. Ortada. Tamam mı? Bir Olympiakos maçı bizi çok geri itti. Öyle geri itti ki bak orada penaltılar oldu. Hani şimdi kimseye bugüne kadar konuşmadığı bir şey söyleyeceğim. Tamam mı? O gün 3 tane penaltı kaçırdı değil mi Fenerbahçe takımı? Onları atsaydı oyuncu. Onlar artık oyuncu Fenerbahçe takımında oynuyorsun. Tamam mı? İyi de oyuncularsınız. Herkes kabul etmiş. Artık orada sensin karar verecek. Onları senin atman lazım. Bak, hiç kimse bugüne kadar bunları konuşmuyor. Tamam mı?
Yok, konuşuyor da yani orada Bonucci oyuna alması, penaltıcı gibi yani.
10. dakikada gol atmış orada. Bak, 10. dakikada gol atmış. Arkada tam 80 dakika var. Elbet ki topun, elbet ki şansı var. Yani top şanslıysa sana karşı elbet daha çok rahat edersin. Hepsini örttüm, kapadım. Tamam mı? Geldik penaltılara. Hem de her penaltıyı çok rahat gole atan adamlar attı. Bak arkadaş, orada artık oyuncu konuşacak. Hiç ötesi yok bu iş. Ondan sonra arka arkaya, arka arkaya puan kaybettik. 4 puan kaybettik tam. Öyle mi Gökmen?
Evet.
Oyuncu atacak o penaltıyı. Hoca atmayacak. Ve aferin ki şunun içinde bir defa daha çok tebrik etmeyi istedim. Herkesin konuştuğu gibi, tamam mı? Bu bana karıştı, bu bana itti. Katiyen o lafları da etmiyor. Tamam mı? Aferin İsmail'e. İşte görün Fenerbahçelik böyle olur.
Peki. Lütfen saati verelim. Adnan Aybaba 22.58'de son dakika gelişmesini bildirecek diye.
Vereceğim. Sonunda.
Evet.
Müthiş bir şey.
O zaman 55'te reklama giriyormuşuz.
Bak. Kaçta?
Dönüşte. Saat 23.05'te.
Tamam. Arkadaşlar tamam bilgi verin.
Güzel mi 23.05?
23.05'te seviyor zaten. Bir şey söyleyeceğim. Bak abi. O kadar güzel söylüyorsun ki Selim abi. Ağzın bal yapsın. Bizde ne hata var biliyor musun? Sıkıntı. Şimdi biz bu İsmail 2 yıl önce Fener'e geldi mi?
Geldi.
Geldi.
İsmail gitmeyecekti. Bu İsmail hatası değil. Başkan hatası. Göndermeyecekti. Gönderdi. Ona demek ki güvendi, tekrar geri aldı. Tamam. Neyse buraya geçtim. Şimdi Manchester United takımı. 1 milyar pound var mı? 1,5 milyar pound falan.
13 tane oyuncusunu satıyor.
He?
United'ın vardı tabii.
He. <laughs> Pound değil mi? Hollandalı bir hoca var orada. Yemin ediyorum sana. Bana mesela Bozok Spor, başka abi söyle, İskenderun Spor, Osmaniye Spor'da eğer hocalık yaptırırsam ona futbolu unutur futbolcular. Manchester United'ın başındaki adama. Bak, haklı bak sen bir şey he?
Bugün de kaybettiler yine.
<laughs> Bak.
Arsenal'a yenildi. Erik Ten Hag.
13 tane futbolcularını satıyor.
Evet. Bak abi bir şey diyeceğim. Manchester United takımı bunlar kurum olmuştu. Niye kurum olmuş sence? İşte bundan. Adam kurum, kulüp. Eğer bak Manchester United takımı olsaydı ve başkan Ali Manchester United olsaydı, tamam, başkanın adı da şu anda en az 8 tane hoca gidip gelmişti. 64 tane futbolcu gidip gelmişti. Doğru mu? Bak adamlar sistemin adamları. Bu kadar kötü bir hocayı tuttular. Galatasaray bunları mahvetti. Doğru mu? Manchester United. He?
Orada yendi.
He, orada yenilmedi.
Burada yenilmedi yani.
He.
Eski Manchester United değil ama abi.
Şimdi o fark etmez abi.
Nerede abi yok.
Abi ben burada bak ben Manchester United abi adı
Ama adı çok önemli.
Adı önemli de abi.
büyük. Abi ben şeyi konuşuyorum bir de.
Bu hele maçları ben Premier Lig seyrediyorum da Allah muhafaza yani.
Ha ben onu konuşmuyorum. Hayır ben onu konuşmuyorum. Şunu konuşuyorum Gökmen abiciğim. Başka bir şey anlatıyorum yani. İsmail'i ilk kurban İsmail. Yatıracaklar İsmail'i Kadıköy'de. Tamam mı? Koy bu kafanı aşağı koyacak. Ya Allah bismillah hadi bak Kurban Bayramı da gel zaten. Haziran'da değil mi? Bayramda. Kesecekler İsmail'i. Hak edecek.
Kurban demeyelim mi?
Tamam demiyorum. Neyse.
Ne olur.
Tamam abi yani böyle bir hikaye olacak.
Yok edecekler diyelim.
He, ne diyelim?
Yok edecekler diyorsun.
Yok et.
Ama sen yani Erik Ten Hag Manchester United'a herhalde tarihin en kötü dönemini yaşatıp Şampiyonlar Ligi'nde sonuncu olup Kopenhag'ın, Galatasaray'ın, Bayern Münih'in altında kalıp sonuncu oluyorsun.
Yok edecek. Evet. Bak direkt. Evet. Heh. Aynen. Oluyorsun.
Kendi sahanda 8 veya 9 mağlubiyet alıyorsun.
Alıyorsun.
Tarihi farklar yiyorsun.
Aynen. Bravo. Çok güzel anlatıyorsun. Sen devam et. Devam et buradan.
City gibi bir ezeli rakibine mağlup oluyorsun.
Heh. Mağlup oluyorsun.
Hem de ağır hezimet ve onu hala görevde nasıl kalıyorsun diyorsun.
Nasıl kalıyorsun?
Ya işte adamlar
Heh. Kurum. Kurum abi.
bence doğru yapmıyorlar onlardan.
Ama bak onlarda felsefe var. Arsenal öyle değil miydi? Gözünü kurban olayım sana. Arsene Wenger 18 yıl antrenörlük yaptı.
Tabii Fenerbahçelilerin şu anda İsmail Kartal'a gösterdiği tepkiyi United'lar Erik Ten Hag'a göstermiyorlardır muhtemelen.
Hiç kimse bir şey değil. Ya adam Ronaldo'yu yemedi mi? Ronaldo geldi. Ronaldo'yu gönderdi ya.
Ya o şimdi tabii bugünkü gazetede vardı.
Ronaldo bununla kapıştı gitti.
Pardon, dünkü gazetede.
Hasan Arat ne diyor biliyor musun? 20 tane yabancı varmış Beşiktaş takımında. 20 tane yabancı.
Doğru.
Onlardan nasıl kurtulacak?
Bak.
Doğru söylüyor.
Önümüzdeki sezon 12 yabancı oynatma hakkımız var diyor. Gerini ne yapacağız diyor.
Hadi.
Anladın mı? Düşün 8 tane yabancı abi. Almışlar, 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 almışlar. Ve ben şunu şaşırıyorum ya. Buraya yazdım onu da yani. Ahmet Nur Çebi'nin Beşiktaş'a yaptığını kimse yapmamıştır kendi takımına ya. Olacak şey değil ya. Olacak şey değil yani. Fikret Orman'ı 3 sene falan devamlı devamlı eleştirdi ya.